Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana nasıl join olursunuz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Add Friends'e tıklayıp buraya gelin. Ondan sonra buraya yazın ki Recep alttan tire sıfır altı bir altı. Bunun aynısını yazın. Bakın. Bu bu kim derseniz bu benim bir hesabım. Bu benim hesabım değil. Bu, bu zaten benim orijinal hesabım. Bakın. Eğer altta Recep alttan tire sıfır altı bir altı yazıyorsa o benimdir ve gelip bir dakika. Ve gelip buradan follow basın. Bende yok çünkü bu hesap zaten. Bir dakika. Başka hiç tanımadığım birinin hesabından gösteriyorum. Böyle follow'a tıklayın. Eğer ben oyundaysam zaten direkt girebilirsiniz. Bye.